Herkese yeni videomuzdan merhaba. Umarım en başta sağlığınız, huzurunuz, keyfiniz yerindedir. Bu hafta on sekiz yirmi dört Kasım haftasını yorumluyoruz. Pek tabii ki burç yorumlarına da yer vereceğim videonun sonuna doğru. Bakalım ana hatlarıyla etkiler nasılmış ama unutmuyorsunuz lütfen. Burada bahsettiğimiz etkiler böyle kolektifi ilgilendiren genel etkilerdir. Hepimizin biricik doğum haritası var. Onun üzerindeki etkilerdir kıymetli olan, tabii ki e, onun haricinde farkındalık düzeyimiz, seçme şansımız değil mi? Bunlar da hep faktördür. Astroloji sadece farkındalık yolculuğunda, özellikle ruhsal farkındalık yolculuğumuzda pek tabii ki bizlere ciddi destek sağlayan çok derinlikli bilgiler bütünüdür, bir rehberdir. O açıdan bakarak lütfen yorumları dinleyelim. Şimdi başlayalım yorumları yapmaya. Bir de videonun başında şunu hatırlatmak istiyorum. Bu hafta Plüton resmen Kova burcuna artık geçiş yapıyor. Bir kere daha Oğlak burcuna geri dönüşü olmayacak. Tabii ki uzun yıllar sonra tabii ki yeniden Oğlak'a geçiş yapacak ama büyük ihtimal hiçbirimiz onu, o dönemi görmeyeceğiz. Ee, ama şudur söylemek istediğim, o videoya dair, yani Plüton Oğlak geçişine dair detaylar ve burç yorumları aşağıda açıklama kısmındaki linktedir. O kısmı oradan dinleyeceksiniz bu hafta için. Şimdi biz haftanın geri kalan etkilerine şöyle ana hatlarıyla bakmaya başlayalım. Pazartesi günüyle başlayalım. Görüyoruz ki pazartesi günü şöyle sabahın ilerleyen saatlerinde Ay artık Yengeç burcuna geçişini yapıyor olacak. Yani baktığımızda özellikle önümüzdeki o pazartesi, salı günü ve böyle çarşamba sanıyorum öğleden sonraki zaman dilimine değin. Durun hemen şöyle bir emin olalım. Evet. Ay Yengeç burcuna seyahat edeceğinden daha ziyade böyle daha hassas, duygusal, duyarlı enerjiler atmosferde yer almaya başlıyor olacak. Bir tık daha fazla ev, aile konularına yöneleceğiz belki de. Özellikle pazartesi günü için sizlere şunu tavsiye edebilirim. Pazartesi gününde ay yönetir bilirsiniz. E, ay da hani yönettiği Yengeç burcunda. Bugün etkilere de baktığımız zaman e, ana hatlarıyla, genel hatlarıyla güzel temalarda söz konusu. Ertesi gün içinde baktığımızda geleceğim birazdan. Özellikle pazartesi günü belki bir şeyler pişirebilirsiniz, sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Bu bağlamda gerçekten çok böyle verimli, paylaşım dolu e, enerjiler aktif olabilir. O nedenle bunları sevdiklerimizle, sevgimizi, şefkatimizi o bağlamda paylaşarak da değerlendirebiliriz. Şimdi pazartesi günü sabahın ilerleyen saatlerinde bu sefer yayda seyahat eden Merkür'le İkizler Burcu'na seyahat eden Jüpiter'in karşıtlığı kesinleşiyor olacak. Biliyorsunuz Merkür Yay burcunda rahat değil, Jüpiter de İkizler'de rahat değil. Fakat bu ikili birbirlerinin yönettiği burçlarda bulunuyor. Yani karşılıklı ağırlama söz konusu aslında aralarında.
Bu nedenle baktığımız zaman çok ana hatlarıyla ilk etapta şunu söylemek istiyorum. Tabii Merkür yayda, bir de ikizler o enerjiyi kat be kat arttıracak, karşısında Jüpiter'in bulunduğu ikizler diyelim. Bir tık patavatsızlıklara da dikkat pazartesi günü. Böyle her düşündüğümüzü düşünmeden, yani iyice bir süzgeçten geçirmeden aktarmamaya çalışalım. Düşündüğümüz anda karar almamaya da çalışalım. Çünkü önümüzdeki hafta Merkür Retrosu da başlayacağı için Yay burcunda, yani bu hafta alacağımız bu kararlardan bir hafta sonra ya da önümüzdeki diğer günlerde diyelim ana hatlarıyla pişman olabiliriz. O nedenle böyle aşırı yaparız ederiz, hallederiz noktasından ya da aşırı böyle e, iyimser bakarak olaylara, çok önünü arkasını düşünmeden hareket ederek karar almamakta fayda var. Ben bilirimciliğe de dikkat edelim. İkili karşılıklı ağırladıkları için birbirini, hani şu anda ben bunları söylediğim vakit ya da enerji o şekilde çalışmaya başladığı vakit diyelim, olumsuz manada örnek veriyorum. Bir tık daha düşünerek, süzgecimizden geçirerek olayları daha güzel kararlar almaya da bizleri yönlendirebilir. İlla ki karar almayın demiyorum bu arada. Karar alabilirsiniz ama düşündüğünüz anda değil. Bir tık düşünün evet, sonra yine bir düşünme payı açın kendinize, bir süzgecinizden de geçirin. Ondan sonra kararlar alın diyebilirim. Zihin biraz dağılabilir tabii ki, çok fazla şeyler uçuşabilir şöyle zihnimizde. O nedenle aslında bu etkiyle birlikte pazartesi günü bir şeyleri kağıda dökmek, yazmak, çizmek, ifade etmek adına da bizleri destekleyebilir. Çokça bilgi edinebiliriz bugün. Böyle yeni bir eğitime katılmak ya da yeni bir eğitim başlayacaksa bu eğitim belki hepimizin, yani katılacağımız eğitim diyelim, ufkunuzu iyice böyle genişletebilecek bir eğitim olabilir. Onu söyleyebilirim. Aynı zamanda beyin fırtınası yapmak adına düşüncelerimizin o çokluğu neticesinde de birçok olasılığı düşünebilme adına da bizleri olumlu bağlamda destekleyebilir, bolca fikir üretebilir zihnimiz. Bardağın daha ziyade dolu tarafından da bakabileceğimiz bir gündeyiz aslında pazartesi günü olumlu tarafından bakarsak bu etkiyle birlikte. Ama nedir mühim olan? Çerçeve belirlemek ki taşmasın. Yani bardaktan da suyu taşırdığımızda hani güzel olmaz ya da herhangi bir içeceği her tarafa akar, temizlemek zorunda kalırız. Yani anlatabildim mi? O nedenle hani taşırmadan kabımızı da bilerek hareket etmekte zihinsel bağlamda ve fikirsel bağlamda fayda var. Eğitim konuları, seyahat konuları, ticari konular, bu bağlamlarda da güzel belki haberler alabiliriz. Ana hatlarıyla da güzel gelişmeler yakalanabilecek bir gün aslında pazartesi diyebiliriz. Salı gününe baktığımız zaman salı günü güzel etkiler var. Şimdi ondan bahsedeceğim sizlere. Şimdi sabaha doğru iki saatlerde e, Akrep Burcu'nda bulunan Güneş'le Balık burcunda bulunan Neptün arasındaki yüz yirmi derecelik uyumlu açı kesinleşiyor olacak sabaha doğru iki saatlerde. Şimdi hem salı sabahı hem de bir gün önce pazartesi akşam aslında bu enerji bolca aktif olacağı için böyle dua etmek, meditasyon yapmak, hayallerimize, niyetlerimize odaklanmak adına çok güzel etkileri ortaya çıkarıyor. Bu iki su grubunun arasında ve bu iki gezegenin arasında tabii ki kurulacak olan bu irtibat, irtibat. Sezgilerimiz de son derece yoğunlaşabilir malum ay da yengeçte zaten. Mistik konularla ilgilenme isteğimiz artabilir. Dualarımıza odaklanmak, belki dualarımızın yaşamımızdaki gerçekliğimizle buluşması adına daha fazla hani e, olumlu etki sağlayabilir denilebilir. İnancımızı yüksek tutabileceğimiz bir günde aslında hem salı gününün geneli hem de şöyle pazartesi akşam saatlerine itibaren yoğunlaşarak bunu fark edebiliriz. Böyle hayal kurun, kreatif enerjinizi açığa çıkarın, sanatsal temalarla belki ilgilenmek adına da son derece etkili enerjiler çalışabilir. Bunu tavsiye ederim. Hatta salı günü daha erken saatlerde uyanıp da böyle kendi meditatif pratiklerinizi yapmak, dua etmek, ruhsal çalışmalarınızı yapmak da size kendinizi çok iyi hissettirebilir. Çünkü hemen şöyle sabah saatlerinde de Ay Satürn yüz yirmiliği kesinleşecek. Ve bu bağlamda da baktığımızda Ay hani yengeçte, Satürn balık burcunda fazlasıyla yine hassas bir gündeyiz. Duygularımızı dengeleyebilmek, dengeye oturtabilmek ve duygularımızı aslında dağılmadan yönetebilmek adına da olumlu etkiler bizlerle olabilir. Güvenilirlik hissi de artabilir enerjetik anlamda. Özellikle öğle saatlerinde Merkür ve Kiron yüz yirmiyi de kesinleşecek. Kiron Koç'ta biliyorsunuz, Merkür de Yay'da. Ve bu şifalandırıcı etkiyle de birlikte aslında hem duygularımıza iyi gelebilecek bir günken hem manevi alanla ilgilenirken bir taraftan da okuyarak, bir şeyler öğrenerek, güzel düşünerek, daha düşüncelerimizi güzel olana doğru yönlendirerek, derdimizi belki bir diğeriyle paylaşarak, ifade ederek de şifa enerjilerini çalıştırabiliriz. Derdimize derman olabilecek gelişmeler de gündemde yer alabilir ya da farkındalıklar da gündemde yer alabilir salı günü. E malum çünkü Merkür-Jüpiter karşıtlığı pazartesi kesinleşmiş olsa da salı günü de hayli aktif olacağı için aslında son derece farkındalıklı, özellikle hem ruhsal hem zihinsel manada farkındalıklı ve ufkumuzu genişletebilecek hafta başı enerjileriyle buluşuyoruz gibi. Fakat salı akşamı Ay-Kiron dik açısı kesinleşecek. Bu bağlamda Ay da Yengeç'te malum. Alınganlıklara dikkat lütfen, duygusal yaralara dikkat, böyle yerli yersiz kendimize böyle acıyarak hani böyle alakalı alakasız özellikle Ailevi mevzularla belki daha ilintili konularla ilgili olarak aşırı hassas davranmamak önemli. Bu bağlamda yaraları görmek adına değerlendirelim lütfen bu enerjiyi de. Diğer enerjileri de hesaba katarak, diğer astrolojik göstergeleri de hesaba katarak yaralarımızı, içsel yaralarımızı görüp şifalandıralım. Şifaya kendimizi açalım. Bu bağlamda kullanalım derim. Sonra salı günü çok önemli çünkü Kıbrıs saatiyle gece yarısına doğru akşam yirmi iki kırk civarı Plüton, dönüşümün gezegeni Plüton artık Kova burcuna resmen taşınıyor diyorum ben. Bir kere daha dönmeyecek yani Oğlak'a. Kova'ya taşınıyor olacak. Plüton'un Kova'ya geçiş yolculuğuna ve Plüton Kova transitine dair tüm detaylar ve burç yorumları aşağıda açıklama kısmında sizlerle, henüz izlememişseniz bu videodan sonra oraya tıklayıp Plüton Kova seyahatine ve burcunuzun üzerindeki ana etkilere dair fikir sahibi olabilirsiniz. Çarşambayla devam ediyoruz. Çarşamba gününe baktığımızda da aslında öğleye kadarki zaman dilimi çok daha destekleyici. Yine Ay Yengeç Burcu'na seyahat ediyor. Neptün'le, öncelikle Uranüs'le bir altmışlığı kesinleşecek. Sonra Neptün'le yüz yirmiliği kesinleşecek. Öğle civarında da Güneş'le yüz yirmi derecelik uyumlu açısı kesinleşecek derken yine sezgilerimizin yüksek ve yoğun olabileceği, özellikle parasal konulara bağlantılı da güzel gelişmeler yakalayabileceğimiz, hassasiyetimizin, duyarlılığımızın da yine hayli yüksek seyredebileceği vakitler içerisinde olacağız. Dua etmek, meditasyon yapmak adına da yine çok destekleyici etkiler var. Lütfen biraz manevi alana da, e, maneviyatımıza da daha doğrusu alan açalım lütfen bu hafta. Kadın erkek ilişkileriyle bağlantılı olarak da uyumlu, dengeli etkiler öğle saatlerine kadar söz konusu olabilir. Fakat öğleden sonraki saatlerde Ay ve Plüton karşıtlığı kesinleşeceğinden böyle biraz duygusal krizlere, alınganlıklara vesairelere dikkat etmekte fayda var. Çünkü Ay Aslan Burcu'na geçiyor olacak. Biraz böyle egosal bağlamda hani e, ben benim bildiğim en doğru ya da böyle aşırı böyle bir güç takıntısı içerisine girmek bize içsel anlamda iyi gelmeyecektir. O nedenle birazcık dikkatli olmakta fayda var. Merkezde hani kendimizin haricinde bir diğerinin de olduğunu kabul ederek, değil mi? Böyle çatışma enerjilerine girmemekte fayda var. Kalbimizi huzurlu tutalım lütfen çarşamba öğleden sonraki saatlerde. Sonra Geliyoruz artık. Bir dakika bakalım. Perşembe gününe. Perşembe günün ilk saatlerinde bu sefer Ay Mars kavuşumu kesinleşecek Aslan Burcu'nda. Bir tık çarşamba akşam saatlerinde dikkat etmek gerekecek bu enerjiye. Hem de böyle Ay Plüton karşıtlığını da işin içine kattığımız vakit hem çarşamba akşam saatleri hem de perşembe günün ilk saatlerinde aman dikkat kazalara, kalple ilgili yaşanabilecek problemlere, öfke krizlerine dikkat edelim lütfen. Tamam, bu önemli bir mevzu. Sonra perşembe günü artık Lefkoşa saatiyle akşam yirmi bir yirmi altıda Güneş burç değiştiriyor. Artık Akrep'le vedalaşıp Yay burcuna geçiş yapıyor olacak. Daha ziyade inanç konularına, seyahat konularına, ufkumuzu genişletebilecek konulara, eğitim gibi konulara daha fazla kolektif açıdan odak, odaklanmaya başlıyor olacağız büyük bir ihtimalle. Ve hemen ardından da Plüton ile altmış derecelik uyumlu açısı kesinleşiyor olacağı için Güneş'in esasında Perşembe şöyle akşam saatlerinde gücümüzün daha da artabileceği, manyetik enerjimiz, magnetik enerjimizin diyelim daha da yoğunlaşabileceği, hedefimize doğru ilerlemek konusunda daha fazla kararlı ve netlik kazan, daha fazla kararlılık ve netlik kazanabileceğimiz vakitlere de giriyoruz. Özellikle Perşembe akşam saatleri diyelim televizyon izlerken vesaire birden evet ben bunu aslında yapmak istiyorum gibi bir his doğabilir içinizde. Daha böyle motivasyonunuz artabilir hedefiniz konusunda. Ayrıca derinliklerimize inerek her türlü dönüşümümüzü artık başlatma kararı da alabiliriz. Mesela hafta başında bayağı diyelim ilgilendik manevi konularla, birçok sorumuz vardı, Yaradan'a sorduk onları vesaire. Artık Perşembe akşamı cevaplar içimize düşebilir ve neyse o kendi gelişimimiz yolunda adım atmamız gereken konular ya da almamız gereken aksiyonlar, bunlara doğru yol almaya başlayabiliriz. Daha fazla böyle tutku temaları ve dayanıklı enerjiler, dayanıklılık enerjileri daha fazla bizlerle olmaya başlayabilir. Ve Cuma gününe baktığımız zaman ise özellikle güzel etkiler var aslında Cuma günü. Çünkü Venüs ve Satürn'ün altmış derecelik uyumlu açısı kesinleşiyor olacak. Bu ikilinin arasında da bir karşılıklı ağırlama var esasına baktığımız zaman. Çünkü Venüs Balık burcunda yüceliyor, Satürn de Oğlak burcunu yönetiyor. Her ne kadar Venüs Oğlak'ta pek iyi bir pozisyonda değilse, Satürn de Balık'ta pek iyi bir pozisyonda değilse de bu ikilinin kuracağı irtibat da esasında bu hafta genelinde ve özellikle belki Cuma günü İlişkiyi, var olan ilişkinizi bir tık öteye taşımak, daha ciddiyetle buluşturmak, evlenmek, belki nişanlanmakla ilgili belki güzel etkiler de çalışabilir. Hem hafta genelinde aslında hem de şöyle hafta sonu enerjilere bu mümkün olabilir. Ayrıca Cuma günü ana hatlarıyla Keyifli vakit geçirmek, kendimizi böyle gururla, keyifle ifade etmek, belki aşkımızı dile getirmek adına da böyle son derece cesur etkileri bizlere getirebilir. Evlilik teklifleri de olabilir, kim bilir, onu söyleyebilirim. Ve kreatif alanımızı kullanarak, yani kreatif alanımızı kullanarak kendimizi de ortaya koymak adına yine Cuma günü bizleri destekliyor. Fakat bir tık da öğleden sonraki saatler şunu da bizi uyarıyor aslında. Duygusal iniş çıkışlara da dikkat et. Böyle özgürlük ihtiyacı da bir taraftan artabilir. Biraz daha fazla böyle hiç beklenmedik e, duygusal ifadelerle de buluşabiliriz Cuma günü. Belki sürpriz olabilir. Belki bir evlilik teklifi alabilirsiniz. Örnek veriyorum ve inanamazsınız örneğin gibi. Bunu örnekleyeyim. Sonra cumartesi artık Ay Başak Burcu'nda birazcık daha hafta sonu aslında cumartesi pazar günü belki böyle temizlik, tertip konularına yönelmek, halletmemiz gereken işleri halletmek, biraz daha böyle e, sağlığımıza, yememize, içmemize, sporumuza belki dikkat etmek adına daha fazla destekleyici etkiler çalıştırabilir. Özellikle pazar günü sosyalleşme temaları, keyifli vakit geçirme temaları gündemde yer alabilir, yer alabilir. Belki güzel doğa aktiviteleri, doğa yürüyüşleri yapılabilir. Örnek veriyorum. Bolca sohbet edilebilir, konuşulabilir. Topraklanmak adına da uygun bir gün diyebilirim sizlere. Böyle toprakla, doğayla güzel vakit geçirin. Ev işlerimizi halletmek adına da uyumlu etkiler var. Hem Ayın Venüs'te yüz yirmiliği, Ay Jüpiter, Ay Merkür dik açıları da aktif olduğundan. Ama bir taraftan da biraz e, kontrolcülüğü de bırakın pazar günü. Yani evet evinizi tertipleyin ama illa yapmam lazım. Yani bir taraftan hem evi tertiplemem lazım ama bir taraftan da hiçbir şey yapmak istemiyorum gibi bir ikilem olursa biraz onu biraz onu yapın. Lütfen kendinize de alan açın derim. Şimdi başlayalım, burç yorumlarına bakalım. Koçlar, sizlere baktığımız zaman özellikle ani bir kararla bu hafta seyahate çıkabilirsiniz. Özellikle ya da ani bir kararla bir seyahat planı, seyahat organizasyonu yapmaya başlayabilirsiniz ve bu seyahat size çok da iyi gelebilir açıkçası koçlar. Buna ek olarak yeni bir eğitime başlamak ani bir kararla da olabilecek bir durum olabilir. Yani ani bir kararla bir eğitim almaya başlayabilirsiniz hiç hesapta yokken. Bu da geliyorsa kalbinize yapın, büyük ihtimalle size iyi gelecektir ana hatlarıyla. Bir taraftan parasal bağlamda niyetlerinizin de gerçekleşebileceği, özellikle iş konularıyla bağlantılı, ortaklıklarla bağlantılı da güzel gelişmeler yakalayabileceğiniz durumlar söz konusu olabilir. Yeni bir ortaklık kurabilirsiniz bu bağlamda ve ortaklık neticesinde güzel para kazanımları da gündemde yer alabilir. Plüton bu hafta Kova burcuna geçiş yapıyor. Plüton'un Kova burcundaki etkilerine ve burcunun üzerindeki tabii ki etkilerine ise aşağıda açıklama kısmında yer verdiğim video linkinden ulaşabilirsiniz. Umarım çok güzel bir haftanız olsun.
Boğalar, sizlere baktığımız zaman parasal konularda böyle ince eleyip sık dokuyun. Siz zaten bunu yaparsınız ama bu hafta bir tık daha dikkat edin. Böyle aniden e, harcamalara ve aniden parasalla, parasal konularla bağlantılı kararlar almamaya dikkat edin. Bir tık böyle aman boş ver harcayalım diyebileceğiniz bir enerji olabilir ama iki kere düşünün. Sonra önümüzdeki haftalarda o aldığınız şey ya da şeyler konusunda pişmanlık yaşamayın ya da harcadığınız meblağlar konusunda pişmanlık yaşamayın diye iki kere düşünüp hareket edin. Bir yandan da psikolojik anlamda kendinizi belki daha iyi hissedebileceğiniz bir haftada olabilirsiniz. Ailecek mesela bir e, alacak verecek konularıyla bağlantılı olarak, bir miras konularıyla bağlantılı olarak güzel bir şifalanma etkisi de söz konusu olabilir. Bu hafta onu söyleyeyim sizlere. Ve aynı zamanda ilişkilere dair de romantik gelişmeler yakalayabilirsiniz. Bu konuda bir hayaliniz varsa bunun realitenizle buluştuğunu gözlemleyebilirsiniz. Bir de güzel bir seyahat gündeminize yer alabilir. Plüton da bu hafta artık resmen Kova burcuna geçiş yapıyor. Sizin için ekstra önemli. Plüton'un Kova burcuna geçişi ve burcun üzerindeki etkilerini öğrenmek için aşağıda açıklama kısmındaki linke tıklayıp e, o link aracılığıyla daha doğrusu ulaşabilirsiniz o bilgilere. Umarım sizler için de çok güzel bir hafta olsun boğalar. İkizler, ilişkiler, ortaklıklar, anlaşmalar, bu temalar bu hafta gündeminizde yer alabilir. Büyük kararlar almamaya lütfen çalışın. Sonrasında pişman olmamak için önümüzdeki haftalarda hemen pişman olabilirsiniz. Çünkü bu aldığınız büyük kararlarda bu bağlamda dikkat edin. Yani bir şey imzalayacaksanız, bir anlaşma, sözleşme, bir ortaklık kararı falan, bir evlilik kararı olacaksa falan iyice böyle düşünün. Böyle aniden atlamayın. Yarınları düşünmeden hareket etmeyin. İş, kariyer konularıyla alakalı olarak bir hayaliniz gerçekleşebilir. Onu da belirteyim sizlere. Plüton artık bu hafta itibariyle Kova burcuna resmen geçiyor, geçiş yapıyor. Plüton Kova transitine dair ve burcun üzerindeki etkilerine dair detayları merak ediyorsanız açıklama kısmındaki linke tıklayabilirsiniz. Oradan direkt olarak ulaşırsınız bilgilere. Sizler için de keyifli bir hafta olsun. Yengeçler, sizlere baktığımız zaman özellikle belki de evlenen siz olacaksınız bu hafta, bilmiyorum. Evlilik, nişan, ciddi ilişkiler konusunda fazlasıyla desteklenebileceğiniz bir haftadasınız. Anlaşmalar, hukuki konularla bağlantılı olarak da olumlu gelişmeler yakalayabilirsiniz. Yine anlaşmalar da yapabilirsiniz. Aşka dair de hayalleriniz gerçek olabilir. İş konularıyla alakalı da ciddi bir güç kazanabilirsiniz diyeyim sizlere. Plüton bu hafta artık Kova burcuna geçiş yapıyor resmi olarak. Artık geri Oğlak'a dönüş yapmayacak.
Plüton Kova transitine ve burcunuz üzerindeki etkilerine dair detaylara ulaşmak için aşağıda açıklama kısmında yer vermiş olduğum linke tıklayabilirsiniz. Umarım sizler için de çok güzel bir hafta olsun. Aslanlar, keyifli vakitler geçirebileceğiniz bir haftadasınız. Hobilerinize vakit ayırabilirsiniz. Çocuklarla ilişkinize daha ziyade vakit ayırabilirsiniz. Kendi kalbinizden geçen şeyleri yapmaya daha fazla vakit ayırabileceğiniz de bir haftadasınız. Belki spor yapmak, sanatsal faaliyetlerle ilgilenmek adına da destekleniyorsunuz. Lütfen bu hafta kalbinize, ruhunuza iyi gelecek şeylere zaman açın. Ee, zaman açın, evet. Ee, ve aşk da kapıyı çalabilir sizler için bu hafta, hem de tutkulu bir aşk söz konusu olabilir. Aileden yana da böyle yumuşacık, güzel gelişmeler, duygusal paylaşımlar da gündemde yer alabilir. Plüton Kova burcuna artık resmen geçiş yapıyor bu hafta, geri Oğlak'a tekrar dönmeyecek ve Plüton Kova transitine dair tüm detaylar ve burç yorumları aşağıda açıklama kısmındaki linkte arzu ederseniz tıklayıp dinleyebilirsiniz. Sizler için de güzel bir hafta olsun. Başaklar, ilişkinizi bir tık yukarıya taşıyabileceğiniz, ciddileştirebileceğiniz bir haftadasınız. Evle ilgili konularla bağlantılı olarak da bazı kararlar alabilirsiniz. Örnek veriyorum, güzel, keyifli sohbetler edebilirsiniz ya da evinizle bağlantılı bir şeyleri değiştirmeyi düşünüyorsanız bunlarla bağlantılı fikirler ortaya atabilirsiniz ama dikkatli davranın, sonra pişman olmayın. Biraz evinize, yuvanıza odaklanabileceğiniz vakitlere de giriş yaptığınızı söyleyelim bu hafta itibariyle. Ve bu hafta artık Plüton resmen Kova burcuna geçiş yapıyor. Plüton Kova transitine dair ve burcun üzerindeki etkilerine dair yorumlar aşağıda açıklama kısmındaki linkte, dilerseniz oraya tıklayıp dinleyebilirsiniz. Sizler için de güzel bir hafta olsun. Teraziler, para, iş konularına dair hayallerinizin belki gerçekleşebileceği bir haftadasınız. Yakın çevreniz, kardeşlerinizle bağlantılı olarak da iletişim trafiğinizin yoğunlaşmaya başlayabileceği, yeni bir eğitimin ya da eğitim temalarının, yolculukların daha fazla gündeminizde yer almaya başlayabileceği vakitlere giriş yapabilirsiniz. Ev ile ilgili dekorasyon yapmak, dekorasyon bazında bazı yenilikler yapmak adına da böyle uygun enerjiler gündemde yer alabilir. Plüton Kova'ya geçiş yapıyor artık bu hafta itibariyle resmen Oğlak'a geri dönüş yapmayacak. Plüton'un Kova geçişine dair ve burcunuz üzerindeki olası etkilerine dair yorumları merak ediyorsanız açıklama kısmındaki linke tıklayarak yorumlara ulaşabilirsiniz. Umarım sizler için de güzel bir hafta olsun. Akrepler, Parasal konularda lütfen iyi düşün, on, iyi düşünün, ondan sonra karar alın bu hafta. Kreatif enerjinizin yükselebileceği, birazcık böyle sanatsal konularla belki daha fazla haşır neşir olmak isteyebileceğiniz bir haftaya da giriş yaptığınızı söyleyebiliriz. Maneviyatla ilgilenmek adına da son derece destekleyici etkiler mevcut sizler için akrepler. Biraz ruhunuza, manevi hayatınıza, maneviyatınıza yönelmenizi tavsiye edebilirim. Meditasyon yapabilirsiniz, dua edebilirsiniz, yoga belki yapabilirsiniz. Yani bedensel hareketlerde de belki yüzebilirsiniz. Tabii artık e, sonbahardayız. Parasal konulara da daha fazla odaklanmaya başlayabileceğiniz ve yeni yatırım fikirleriyle buluşabileceğiniz bir haftasınız. Plüton da bu hafta resmen artık Kova burcuna geçiş yapıyor. Plüton Kova transitine ve burcunuz üzerindeki etkilerine dair yorumlar aşağıda açıklama kısmında yer alan linkte. Umarım sizler için de güzel bir hafta olsun akrepler. Yaylar, imaj yenilemek gibi bir düşünceniz varsa, böyle yeni kıyafetler alma gibi bir düşünceniz vesaire varsa saçınızı başınızı değiştirmek de olabilir. İyice düşünün, ondan sonra karar alın. Mesela upuzun saçlarınızı kesmek bu hafta yapacaksanız böyle bir şey iyice düşünün. Sonra pişman olmayın gibi. Ona göre karar alın yani. Aşırı iyimserliğe de dikkat edin. Dengede kalın. Nötr noktada olmak bazen daha fazla önemli hepimiz için. Ruhsal enerjinizin artabileceği, daha ziyade böyle meditasyon yapma isteğinizin de artabileceği, daha ziyade bunları yaparsanız aslında kendinizi ruhen daha iyi hissedebileceğiniz de bir hafta enerjisiyle buluşuyorsunuz ana hatlarıyla, onu size tavsiye edebilirim. Enerjinizin daha da bir taraftan yükselip parlamaya başlayabileceği etkiler de söz konusu olmaya başlıyor. Magnetik enerjiniz de artmaya başlıyor bu hafta yaylar. Parasal anlamda da sağlam kalıcı gelişmeler gündemde olabilir. Plüton artık bu hafta Kova burcuna geçiş yapıyor. Plüton Kova transitine ve burcunun üzerindeki etkilerine dair yorumları merak ediyorsanız aşağıda açıklama kısmındaki linke tıklayabilirsiniz. Sizler için de çok güzel bir hafta olsun. Oğlaklar, beklenmeyen fırsat dolu böyle haberlerle buluşabileceğiniz bir haftadasınız. Özellikle iş konularıyla alakalı olarak bunlar gündeminizde yer alabilir. Hayallerinizi gerçekleştirebilmek adına bu hafta lütfen inancınızı yüksek tutun. Biraz daha böyle içe dönme, ruhunuza vakit ayırma zamanlarına da giriş yapıyorsunuz bu hafta. Biraz böyle ruhunuza artık vakit ayırın. Çok çalıştınız, çabaladınız, belki dış dünyayla daha iç içeydiniz. Şimdi biraz içinize yönelin artık oğlaklar. Böyle güzelliğinizin de daha fazla ya da yakışıklılığınızın da daha fazla yerinde olabileceği, estetik giyim, kuşam konulara dair de daha fazla belki önem gösterebileceğiniz bir haftada olabilirsiniz. Belki sizlerin de aşk kapısını çalabilir bu hafta. Plüton da artık Kova burcundaki yolculuğuna resmen yeniden başlıyor ama bir kere daha Oğlak'a geri dönmeyecek burcunuzda, o nedenle şanslısınız, artık bir kutlama yapabilirsiniz. Plüton Kova seyahatine dair detayları ve burcunuz üzerindeki etkilerini merak ediyorsanız aşağıda açıklama kısmındaki linke tıklayarak Detaylara ulaşabilirsiniz. Umarım sizler için de güzel bir hafta olsun. Kovalar. Bol sosyalleşme ve sohbet etme vakitleri içerisinde olabilirsiniz. Bu hafta kariyerinizle bağlantılı olarak da hayallerinizin, fırsatların gündeminizde yer alabileceği etkiler söz konusu olabilir. Patronunuzdan yana da güzel destekler görebilirsiniz. Bu hafta Plüton artık sizin burcunuza resmen geçiş yapıyor. Plüton Kova transitine dair tüm detaylar ve sizin için özellikle çok önemli, biliyorsunuz bu transit sizin için de çok önemli daha doğrusu. Burcunuz üzerindeki yorumları merak ediyorsanız aşağıda açıklama kısmındaki linke tıklayarak yorumlara ulaşabilirsiniz. Sizler için de çok güzel bir hafta olsun. Ve balıklar. İş, kariyer konularıyla alakalı olarak iletişim trafiğinizin son derece yoğun olabileceği bir haftada olabilirsiniz. Daha fazla kariyere odaklanmaya başlayabileceğiniz bir haftadasınız. Manevi enerjiniz de artabilir. Bol dua etmek ve meditasyon yapmayı sizler için de ekstradan öneriyorum bu hafta. Ve enerjinizi korumak bu hafta ekstradan önemli. Yani bir şekilde enerji alanınızı lütfen koruyun ki dağılmayın. Sosyal çevrenizden, dostlarınızdan yana güzel destekler görebilirsiniz ve sevildiğinizi bu hafta fazlasıyla hissedebilirsiniz dostlarınız, dostlarınızdan yana. Umarım sizler için de çok güzel bir hafta olsun. Kısmetse bir sonraki videomuzda inşallah yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, huzurla kalın.